Alayça Gidişoğlu tiyatro, sinema ve dizi oyuncusudur. Aynı zamanda da seslendirme sanatçısıdır. Tam adı Alayça Öztürk Gidişoğlu'dur. on iki Nisan bin dokuz yüz seksen dört tarihinde göçmen bir ailenin çocuğu olarak İstanbul'da dünyaya geldi. Henüz yedi yaşındayken tiyatro oyuncusu olma hayalleri kuran Alayça Gidişoğlu ortaokul ve lisedeyken amatör olarak tiyatro oyunlarında sahne aldı. Liseyi Göztepe Lisesi'nde okudu ve iki bin birde mezun oldu. Profesyonel olarak oyunculuk yapabilme hedefini gerçekleştirebilmek için üniversiteyi tiyatro bölümünde okumayı tercih etti. dört yıl boyunca süren eğitiminin ardından iki bin sekizde Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuarı tiyatro bölümünden mezun oldu. Ardından Şerif Sezer, Işıl Yücesoy, Zeliha Berksoy gibi önemli isimlerden mesleğiyle ilgili çeşitli eğitimler aldı. Bugüne kadar çok sayıda reklam filminde oynadı ve birçok tiyatro oyununda sahne aldı. Oyunculuk kariyeri ile eş zamanlı olarak da çeşitli yapımlarda seslendirmeler yaptı. Kamera önü oyunculuğuna iki bin iki yılında Unutma Beni dizisiyle adım attı. iki bin beşte T R T bir ekranlarında yayınlanan Fikret Hakan, İpek Tenolcay, Fatma Karanfil, Nefise Karatay gibi oyuncuların yer aldığı üç Kadın dizisinde oynadı. iki bin dokuzda A T V'de yayınlanan Tayanç Ayaydın, Görkem Yeltan, Serkan Keskin, Füsun Demirel gibi başarılı oyuncuların yer aldığı Ey Aşk Neredesin dizisinde oynadı. iki bin on ikide Karnaval isimli sinema filminde Naz rolüyle yer aldı. iki bin on üç senesinde Kanal D ekranlarında yayınlanan ve Erkan Petekkaya, Ayça Bingöl, Muhammed Uzuner, Mete Horozoğlu gibi oyuncuların yer aldığı Öyle Bir Geçer Zamanki dizisinde rol aldı. Bu diziden ayrıldıktan sonra sırasıyla Vurgun, Hanımeli Sokağı, Sen de Gitme, Fabrika Kızı isimli dizilerin oyuncu kadrosu içerisinde yer aldı. iki bin on altıda Ve Perde isimli sinema filminde oynadı. iki bin on yedide A T V'de yayınlanan Emrah, Burcu Kıratlı, Işıl Yücesoy, Kenan Bal, Cüneyt Mete gibi çok başarılı oyuncuların yer aldığı Aşk ve Mavi isimli dizide Safiye karakterine hayat verdi. Aşk ve Mavi dizisi oyuncunun belki de kariyerindeki en büyük çıkışı oldu. Bu dizide sergilediği mükemmel oyunculuk performansı sayesinde büyük kitleler tarafından tanınan bir isim haline geldi. iki bin on dokuz yılında Bir Zamanlar Çukurova dizisinde Savcı Jülide Yalçınkaya karakterini canlandırdı. Şu sıralar ise Fox T V'de yayınlanan Masumiyet isimli dizide Neval Hancı karakterine hayat veriyor. Alayça Gidişoğlu, Oyuncular Sendikası Genel Sekreteri, sanatçı ve aynı zamanda akademisyen olan Sercan Gidişoğlu ile evlidir. Koyu Fenerbahçelidir, Koç burcudur, bir yetmiş boyundadır ve elli dokuz kilodur. Twitter ve Instagram'ı aktif olarak kullanmaktadır ve bu videonun hazırlandığı an itibariyle mavi tıklı Instagram hesabında yetmiş iki bin üç yüz takipçisi bulunmaktadır.